Efendim merhabalar, hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Çok önemli bir konuyu konuşacağız efendim. Türkiye Halciler Federasyonu Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Yüksel Tavşan bizlerle birlikte. Neden? Çünkü biliyorsunuz gündemde zaten Yüksel Başkanım çoğu televizyon ve radyo programlarında konuyu uzun uzun anlatıyor son dönemde özellikle. Bizi de mahrum bırakmamasını rica ettik. Sağ olsun, var olsun bizlerle birlikte oldu. Sayın Başkan hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Sağ olunuz. Sayın Başkan, zaten hani biz bunu 10-15 yıldır hep birlikte konuşuyoruz. 2012 yılından itibaren başladık. Aslında bir yasal bir altyapısı var bu işin. İşleyen bir sistem de var. Ben tabii neden ne zaman sorusuna gelmeden önce size şunu sormak istiyorum efendim. Burada tabii ki hani özellikle yaş meyve sebzede fiyatlar düşer mi düşmez mi tartışmasını yaparız ilerleyen dakikalarda da. Şu anda sizin gibi profesyonel bir göz mevcut sistemin aksaklıklarını nasıl tespit ediyor efendim? İlk önce bunu ortaya koyalım. Sonra yeni tasarı ne getirecek, ne götürecek onu konuşalım eğer lütfederseniz.
Estağfurullah. Teşekkür ederim. Tabii girizgahta yaptınız. 2012'de yürürlüğe girdi. 2010'da çıkmıştı kanun. Tabii biliyorsunuz kanunlar yani zaman içerisinde güncellenme ihtiyacı duyuyor en azından. Hani tamamı olmasa bile bir revizyondan geçmesi gerekebiliyor. Bakanlık da bunun farkında olduğu için aslında uzun süredir bunu paydaşlarıyla değerlendiriyor idi. Meclis açıldıktan sonra zannediyoruz sevk edilecek, Cumhurbaşkanı'nın onayıyla da devreye gireceğe benziyor. Tabii burada değişiklik arz eden bazı maddeler var. Dediğiniz gibi ilk önce eskide ne eksik vardı? Aslında eski kanun mevzuatı olarak bence bir hayli iyi ve bir hayli geniş olarak kapsamış bir kanun. Ama belki güncellenmesinin faydası olur diye böyle bir şeye sevk ediliyor. Tabii eskide bu hal kayıt sistemi ve bildirim var. Eskide olan yenilik, en önemli yenilik buydu. Biz de buna Türkiye Halciler Federasyonu olarak gerçekten ciddi bir şekilde destek verdik. Üyelerimizin büyük bölümünün mağdur olmasına rağmen destek verdik. Çünkü bu bildirim olayı son derece zor bir sistem. Yani bu şu demek, üreticiden başlayarak ürünün tamamen takip edilmesi demek. Yani hangi üreticiden alınmış veya üretici nereye sevk etmiş, kaça alınmış, nasıl yapılmış ürün, nereye gidiyor, alan kaça satacak. Aslında çok güzel bir sistem. Yani konuşulduğu zaman, fakat çok ileri bir teknoloji. Yani bizde üreticiden başlayarak hallerde bu işi yapmak çok zor. Geceden yani şöyle yolda cezaya tabi olduğu için <clears throat> mecburen bildirim yapmak gerekiyor. Bildirim dediğinizde telefondan hal kayıt sistemine işte şu kadar ürün geliyor, şuraya gidiyor gibi bildirimi teslim alacağız gibi bir bildirimi yapmak lazım. Şimdi bu bildirimi genelde büyük tüccarlar yapabiliyor ama orta halli, ortanın altında hacme sahip tüccarlarla üretici yapamıyor.
Yapamıyor.
Bunun yerine halciler yapıyor. Halde siz iyi bilirsiniz, halleri de ziyaret ettiğimiz için muhasebe işlemi yapan katip arkadaşlarımız var. Katip deriz biz onlara. Onlar gecenin bir yarısı sürekli bildirim yapıyorlar. Ya bu bildirimde bir aksaklık olursa hale geldi mi hale gelen ürüne bile ceza kesiliyor. Bildirim olmadı diye. Ya dolayısıyla bundan büyük sıkıntı çektik. Neden razı olduk? Çok fazla sektörde kayıt dışılık vardı.
Evet.
Kayıt dışılık hem veriler açısından büyük problem, doğru veriye ulaşılamadığı zaman hem de haksız rekabeti meydana getiriyor.
Oluştu. Sayın
Dolayısıyla biz bunun gerçekten
Başkanım, özür dilerim. Verim yanlışsa beni düzeltin. Bir de şöyle yorumlar yapılıyor. Ben aslında burada genel yanlışları da böyle düzeltmenizi rica edeceğim. Şimdi yaklaşık 60 milyon ton, hadi hallere yaş meyve sebzeden bahsediyoruz, ürünümüz var. Şimdi bunun 25 milyon tonu hallere giriyormuş. Şimdi geri kalan kısmı, yani hallere girmeyen kısmına böyle bunların hepsi kayıt dışı, kaçak diyenler de var. Hayır, tamam kayıt dışılık büyük bir sorun ama hallere girmeyen ürünlerin hepsini de kayıt dışı sayamayız diyen de var. Bunun hangisi doğru ve kıymetli başkanım yeni mevzuat acaba bu kayıt dışılık oranını azaltacak mı?
doğru. Şimdi şöyle, yani tabii hal dışında da kayıt dışı, hepsini kayıt dışı kabul etmemek gerek. Yani büyük market grupları var, kurumsal biliyorsunuz kayda alınıyor. Bir diğer mesela ihracatçılarımız var. İşte konservelere, sınai ürünlere giden konserve, salça gibi, yani hepsi kayıt dışı değil ama hal kayıt sistemine bildirilmeyen ürünler kayıt dışı. Dolayısıyla kayıt dışılık buradan geliyor. Ya biz razı
Bunların bir oranı var mı başkanım? Bunların bir oranı var mı? Yani hal kayıt sistemine bildirim olmayan.
Ya şimdi bizde çok net oranlar yok. Kamuoyunu yanlış bilgilendirmeyelim ama yani ciddi bir miktarda biz kayıt dışı olduğunu düşünüyoruz. Şu anda bu bildirim sistemi kayıt dışılığın önünü açtı. Yani bildirime bildirdiğin zaman şu anda bugüne kadar doğru dürüst bir hesap sorulmuyor. Hale gelen hesap soruluyor. Bildirdin mi bildirmedin mi? Dışarıda olan takip edilmez oldu. Bir de bu bildirim sistemi beyan usulü olduğu için, yani bize güvendiler diyelim, tüccara güvendiler, bu işe yapana güvendiler, beyanı doğru verir dediler ama maalesef biz bazı çıkarlarımız doğrultusunda, biz derken genel olarak ifade etmek istiyorum.
Tabii, tabii.
Yani bu işin tüccarlığını yapanlar, bizde özel vergi sistemi var.
Biliyorsunuz siz stopaj var, işte hal rüsumu var, KDV var, gelir vergisi var.
Aynen.
Sonuçta bunlardan kaçmak için veya bunu düşürmek için herkes beyanını düşük veriyor. Yani 50 liraya aldığı malı 5 TL bildiriyor. Şimdi hatta bir ara sosyal medyaya, televizyonlara da düştü. Bu sefer 5 liralık aldığı malı 60 liraya sattı gözüküyor. Nasıl oluyor diyor, 5 liraya 60 lira satılır mı falan gibi de maalesef tartışmalar oluyor.
Tabii, tabii.
Yani bu bildirim sistemi bizim düşündüğümüz veya hayal ettiğimiz gibi yürümedi. Yürümediği için çok büyük zorluk oldu ve bugün bu işin paydaşlarının normalde tümü şikayetçi. Çünkü çok zor bir sistem. Ya bunu ciddi şekilde pratik, kolay bir duruma döndürsünler ki doğru olabilir. Yani bu şu demek, mal ve hizmetin aslında takip edilmesi. Güzel mi? Güzel bir sistem ve biz de sonradan onu biz de öğrendik. Sadece ilaç sanayinde bu oluyormuş. Yani bu eczacıların satışında vesairede de benzeri bir sistem varmış. Yani sistem baktığınız zaman, okuduğunuz zaman masa üstünde doğru bir olay, kayıt altında oluyor, takip ediliyor vesaire. Ama sahada uygulamasında çok çok noksanlıklar var. Yani bezdik artık. Ve en son yani bizim bütün üyelerimizin, yani esnafın talebi burada, ya bu iş çok pratik, kolay bir şey olsun ya da yapılmıyorsa bırakalım, eski sisteme dönelim. Gerçekten zor bir olay. Bir de bunun künye aşaması var.
Buyurun.
Künye de parakende de tüketici için sunulan bir hak idi ve hakikaten doğru idi. Fakat o da sistemin sıkıntılarından dolayı doğru çalışmaz oldu. Künye dediğimiz bu eskiden etiketler oluyordu ya.
Hı hı.
Sen belki siz yani yaşı genç olanlar hatırlamayabilirler ama bu pazar yerlerinde falan özellikle o zaman manavlar, pazarlar vardı. Onlarda etiketler vardı. Etikette işte ürün kaça alınmış, ne kadar kar payı koyuluyor, bunu tüketici görüyordu. İşte 10'a aldım, 15'e satıyorum. 10 lira alış, 15 lira satış gibi, 10 lira alış, 13 lira satış gibi etiketler vardı. Bu etiketin modern hali de işte kare kodla bakılan bu künye sistemi. O künye de şimdi sağlıklı bir şekilde veriler doğru girilmediğinden dolayı o da sağlıklı yürümüyor. Onun da çok işe yaradığını söylemek zor olur. Yani bakanlık sistem olarak bu işe karşı değiliz. Doğru bir şey. Gerçekten kamunun da bu işler takibinde olsun.
Oh.
Haksızlık olmasın, kayıt dışı olmasın. Bizim federasyonun kırmızı çizgilerinden biridir bu. Ama bu lütfen pratik, anlaşılır ve yapıldığına değer bir şey olsun. Yani karşılığı doğru olsun, doğru çalışsın. Şimdi bunun için tabii ne yapmak lazım? En başta bize göre denetimler çok önemli. Denetimsiz olmuyor. Ama bu yalnız parakende de haldeki denetim değil. Ya üretimde de işi zor, bu denetim yapmak kolay bir iş değil.
Doğru.
Bunun en pratik ve kolay yolu sağlıklı hale getirmek. Bunun için de yollarda kimseyi rahatsız etmeyecek şekilde, yani nakliyeci arkadaşları rahatsız etmeyecek, mal gönderen işte üreticiyi, tüccarı, ihracatçıyı, neyse bu işin paydaşlarını rahatsız etmeyecek bir şekilde pratik mutlaka kontrol noktaları devrede olmalı. Bunlar olmadan bu işin yürüme ihtimali yok. Bunu çok açık olarak altını çizerek söylüyorum.
Yok.
İki, fatura olayı var. Fatura bu bildirimden dolayı arka tarafta kalmış oldu. Fatura soran yok. Biz de sebze meyve ticaretinde halden çıktığı zaman o gün içerisinde mutlaka fatura kesilir. Aslında anında kesilir. Hadi anında kesmediniz. Bazı büyük alıcılar birkaç saat sonra <laughs> alabilir faturayı. Ama o gün içerisinde mutlaka alınır. Bizde fatura 3 gün sonra kesilmez. Böyle bir sistem yok.
Yok.
Onun için yol denetim noktaları ve fatura çok önemli. Yol denetim noktalarında da maliye ile entegre olmak lazım. Yani maliye ile entegre olmayınca orada da sağlıklı alt koşullar düzgün olmayınca yürümüyor bu iş. Bunların bir an önce sağlanması lazım. Yeni taslakta da bunlara yer veriyor. Maliye ile beraber olunacak, ilave ediliyor. Kolluk kuvvetlerinden faydalanacak veya bakanlığımız istediği personeli görevlendirebilecek. Bu çok doğru. Bir de bunu bölgeye sırf bırakmamak lazım. Yani biz bunu da bakanlığa ilettik çok fazla. Tabii hep merkezi idareye bağlı olmak doğru bir şey değil ama yerelde ilişkiler, işte akrabalık, hısımlık, bölgede tanınırlık küçük yerlerde maalesef bu denetimi zorlaştırıyor.
Yapmak çok zor tabii ki. Tabii ki.
Çok zor oluyor. Ama bunu mutlaka bizim görüşümüz denetimin Ticaret Bakanlığı İl Müdürlükleri var.
Ve yap tarafından yapıyor.
İl müdürlüklerinin de kontrolünde ve ağırlığında olmalı. Tabii yerelden de görevliler olabilir. Buna itirazımız yok ama esas denetimin mutlaka bakanlığın kontrolünde olması lazım. Çünkü bakanlığa ulaşmak kolay değil. Yani bundan dolayı bakanlık diyorum.
Anladım.
Onun için bakanlık konusunda denetimlerde buna da yer verilmesi uygun olur diye düşünüyorum.
İnşallah. Şimdi Sayın Başkanım bir de hem marketlerde hem de hallerde işte %20 deniyor, belli oranlarda sadece üretici örgütlerine, kooperatiflerine yer ayrılacak. Bu süreçte de bunun sonucu olarak da tabii ki de aracı sayısının tırnak içerisinde azalacağı için bu tüketici fiyatlarına etki, olumlu anlamda etki edecek deniyor. Ne dersiniz efendim?
Ha, şimdi bu iki türlü bir yer ayrılacak hallerde yer alım, yani üretici birliği eğer çalışmak istiyor, üyelerin ürünlerini direkt satmak istiyorsa hallerde kanunda zaten eskisinde de var.
Hı hı.
Onun için şimdi yenisinde de tekrar edilmiş.
Hı hı.
Yani yer ayrılmak durumunda üretici birlikleri faydalanabilir. Esas taslakta o %20 yeni bir şey geliyor. Şöyle, parakendeciler, bakanlığın tabii tespit ettiği belirli ölçekte olan parakendeciler satış yaptığı ürünlerin %20'sini direkt üreticiden almak zorunda. Yani arada kimse olmayacak.
Hı.
Biz bunu doğru buluyoruz. Çok doğru bir şey. Aslında ilk kanunun çıkışında o 2012'de de böyleydi. Yani biliyorsunuz parakendeci üreticiden alabilir deniyordu.
Böyleydi.
Ama şimdi bu özellikle büyük parakendeci grupları, yani büyük marketler istedikleri, <coughs> onlar da şöyle haklı kabul etmeliyiz bunu. Marketçilerin en fazla talebi ürünün standartta olması ve sürekliliğinin olması. Şimdi bunu üretici karşılayamadığı için araya tedarikçi koydular. Zaman zaman siz bu işi iyi bilirsiniz Umut Bey.
Estağfurullah.
Halciler bile tartışılır. Yani fazla mı olsun mu olmasın mı?
Tabii.
Onun için aslında üreticiden parakendeciye direkt satış açıldı. Bu sefer tedarikçi girdi araya. Tedarikçi halciden daha fazla bedele mal oluyor.
Mal oluyor.
Yani halci büyük ölçüde üreticinin malını belirli bir hizmet karşılığı satıyor. Tedarikçi öyle değil ki, tedarikçi kendi üstüne aldığı malı veriyor.
Malı veriyor.
Hani biz bu arkadaşlar da tabii bu şartlar altında gerekli. Çoğu da bizim üyelerimiz ama ne yaptılar? Bu tedarikçi arkadaş, diyelim Umut AŞ tedarikçi gitti, çok pasif bir halden yer aldı. Şimdi ürünleri oradan geçirdi gözüküyor defter kitap üzerinde diyelim ve bütün tedarik işini temin ediyor. İşte o büyük büyük marketler diyorlar ki şu ürünleri siz verin diyorlar. Belirli grupları belirlemişler. Ha, onlar bunu hazırlıyor, standarda koyuyor, sürekliliği sağlıyor, ürünü veriyor.
Hı.
Şimdi aslında bunların da aradan çıkarılması için, yani Türkçesi arada hiç kimse olmayacak, üretici ve parakendeci.
Öğrenici olacak.
Ha, bunu da %20 gibi bir oran koymuşlar. Eğer inşallah, tabii burada önemli olan yani konu değişmemiş olsun çünkü çok ilişkili.
Yok, tabii. Tabii.
Bizim bu yeni taslakta bakanlığa ciddi bir şekilde taleplerimizden birisi de standartların sağlanması. En azından belirli ürünlerde, yani bu kadar çok kalemde çeşitte standart sağlanamayabilir. Ama bazı ürünlerde standartlar konabilir. Standart konursa markalaşma gelecek.
Gerekir.
Markalaşma olursa parakendeci arkadaşlarımıza büyük rahatlık olacak. Neyi aldığını bilecekler.
Bu önemli bir olay. Aslında standartlar için bazı cezai hükümler geliyor ama biz bunun daha geniş tespit edilebilecek, bakanlık yetki alsın kanun çerçevesinde tespit edilebilecek ürünlere uygun zamanlarda sırasıyla bir standart ve markalaşma getirsinler ki bu tartışmalar da sona erer. Çünkü bizde mukayese imkanı çok zor. Yani portakalı portakalı, domatesi domates olarak değerlendiriyoruz. Halbuki o kadar çok fazla çeşidi var bunların.
Çeşit var ki.
Ama bunu yapamıyoruz. Yani sizin diyelim üstünüzde bir ceket var, bende bir ceket var. İçinde bir marka var. Ben bu örneği hep veririm. Veya ayakkabı. Yani 500 liraya da ayakkabı var, 5000 liraya, 15 bin liraya da ayakkabı var. Kimse itiraz etmeden alıyor, bir marka değeri var diyor. Tüketici imkanları ölçüsünde tercih edebiliyor. Ama biz de illa domatesi domates, elmayı elma görüyoruz.
Elma.
Ya bunun çeşidi var, yani bu çeşidine göre fiyat farklılığı oluyor. Onun için tüketicinin bu hakkı korunmalı. Bundan dolayı da mutlaka markalaşmaya benzer bir sistem en azından bazı ürünlerde getirilmeli.
Öyle.
Çok faydası olur. Tabii bunun aslı kooperatif. Yani bizde kooperatifçilik çok yıpranmış bir model olduğundan dolayı maalesef halde kanun zorla yer vermiş.
Ne yazık.
Diyor ki %20'si kooperatifin diyor, ayıracaksın diyor. Doğru dürüst Türkiye'de benim bildiğim bir tek kooperatif var. Bunu müsaade ederseniz ismini vermemin de hiçbir mahsuru olmadığını düşünüyorum.
Tabii tabii yok. Kooperatif sonuçta evet.
Çok örnek bir kooperatif. Bu Manisa Akhisar'da Karasonya Salatalık Kooperatifi var. İnanılmaz güzel. Şimdi gene devam ediyorlar mı bilemiyorum ama yakın zamana kadar vardı. O kadar güzel ki standart kutular hazırlamışlar. Kutuda üreticinin adı belli Umut Bey. Yani diyor ki şu falanca üreticinin diyor.
Çok iyi.
Hatta alıcıları yazmışlar. Kutularda alıcılar var. Bölge alıcıları kooperatifte belli olan ve nereye gidiyorsa oraya da çek ediyorlar. Yani şuradan alındı buraya gidiyor. Fiyatı belli, ürün belli. Bunun tartışılacak hiçbir yönü yok. Çünkü standart olduğu için bir problem olduğu zaman bu hangi kooperatiften geliyor?
Tarafı yok.
Buradan geliyor. Bu kooperatifte bu satış fiyatı kaç para? Şu. Aradaki tedarikteki maliyet ne? Bu. Satış ne? Şu.
Şu.
Parakendeci de aynı ürünü sattığı için bu tartışmalara son verilecek.
Anladım.
Bundan dolayı aslında gerekli olan kooperatif hem alternatif ürün hazırlayacak, hem birçok depolama, nakliye, ulaşım vesaire bunların hepsinin aslında üreticiye büyük kolaylıklar sağlayacak ve sonuçta da o standart ve markalaştığı ürünü ister parakendeciye satsın, ister hal içi tüccara satsın, isterse hal komisyoncusuna istediği yere göndersin. Önemli değil, faydası olacak. Ama maalesef satış konusu zor olduğundan dolayı kooperatifler de ilk başta kendilerine göre haklı olarak satışa yöneldikleri için yürümüyor bir türlü. Yani satışı bir kenara bırakıp önce bu ürünün hazırlanmasını sağlanması üretici için de, tüketici için de, kamu için de ben çok faydalı olur diye düşünüyorum. Bunun yerine bu olmuyorsa eğer bakanlık bazı pilot bölgeler ve pilot ürünler seçerek bu standartlaşma ve markalaşmayı sağlasa iyi olur diye düşünüyorum.
Buyurun. Çok haklısınız Sayın Başkan. Hem marka değeri var hem de aynı cins, aynı çeşit ürün olsa bile şimdi uzak bir coğrafyadan örneğin İstanbul'a gelen aynı ürün, yakın bir coğrafyadan gelen, bunun lojistik maliyetleri, bunların hepsi çok fark ediyor. Dolayısıyla çok da zor bir işiniz var. Şimdi başkanım hep yok, estağfurullah, daha sorun var bir iki tane.
Bir cümleme daha müsaadeniz olursa aslında tabii
Buyurun buyurun.
bunun aslı coğrafi işaret <laughs> yani esas o olmalı yani ama o biraz zor sistem olduğundan dolayı bunu anlatıyoruz.
Ya tabii tabii tabii.
Aslında coğrafi işaret konusu gerçekten çalışsa pratik olarak ya coğrafi işaret dünya kabul etmiş bunu biliyorsunuz. Marka değerine uğraşan bir sürü ürün var yani Avrupa'da ve üreticiye müthiş bir gelir sağlıyor yani. Çünkü ürünler farklı bölgelerin, farklı yerlerin ürünleri farklı fiyat olabiliyor, korunmuş oluyor. Dolayısıyla doğrusu bu işin coğrafi işaret keşke o bir an önce doğru bir şekilde çalışsa.
Keşke.
Biz bizim sektörümüz odalarda da çok görevli, ticaret odalarında. En fazla gene eksik olmasınlar. Ticaret odaları bu biliyorsunuz top sonuçta markalaşmayı, coğrafi işareti birçok ürün alıyor. Ama ticari olarak henüz kimseye bir şey vermedi. Önemli olan bu işin biraz da ticarete dönmesi.
Ticari olun.
Yani marka değerinden faydalanmayı, tüketicinin de bu marka mukayesesini yapmasını sağlamak lazım.
Tabii.
İnşallah o genişler, o bir an önce olur. En önemli tarafı da bu.
Bu. Şimdi Sayın Başkanım, bu özellikle işte yeni hal yasası geliyor ana başlığıyla verilen haberlerde bazı kamu temsilcilerimizin, ben böyle her cümleye de dikkat ederim, bilirsiniz beni, ifadeleri aslında size iki soru sormamı gerekli kılıyor. O ifadeni ilk önce onu söyleyeyim. Birincisi şu: ağır cezai yaptırımlar fahiş fiyatlara son verecek. Şimdi buradan iki soru çıkar. Bir, serbest rekabetin bu kadar yoğun yaşandığı bir ortamda gerçekten fahiş diyebileceğimiz bir fiyatlama politikası olsa bile sürdürülebilir olabilir mi? İki, diyelim ki var dediniz, cevap size ait. Ne kadar ağır cezai müeyyideler getirirseniz getirin, birdenbire bu sorunu çözücü bir etkisi olur mu efendim?
Ya tabii zor bir konu. Dediğiniz çok doğru. İlk önce fahiş fiyatın ne olduğunu ortaya koymak lazım. Yani hep serbest ticaret diyoruz.
Koymak lazım.
Fahiş fiyat nedir? Yani işte bir ürünü alıp %100 farkla satarsan mı fahiş fiyat? %50 ile satarsan mı? %200 ile? Tabii bakanlık kendine göre buna belirli bir şeyi belirlemiş. Normal bir kar marjı düşünüyor.
Hı hı.
<clears throat> Ama burada tabii esas olan yani bu cezai müeyyidelerin ağır olması. Bazen bizle ilgili de çok ağır müeyyideler var. Yani iş yerimizi alamama gibi o kadar büyük ki yani düşünün işte iki defa bir işi tekrar ederseniz iş yerini alamazsınız diyor ömür boyu diyor.
Gibi var, evet.
Yani tabii burada mesele şu: cezanın parasal değeri bu tür şeyleri değil de caydırıcı olması. Yani bu işi yapanlara, kayıt dışına yönelenlere veya işte fahiş fiyatı olanlara veya işte bu konuyla ilgili tüketiciyi, üreticiyi aldatıcı işlerde bulunanlara ağır ceza. Bunun nedeni yapma düşüncesinde olana diyor ki yapma. Bak diyor ağır ceza veririm diyor. Yani bunun bu yönden bakarsanız bir mantığı var. Ama bu işin cezalarla falan bir yere varması çok zor. Yani denetimler yapılsın mı? Biz de söylüyoruz, biz istiyoruz. Kendimiz istiyoruz. Denetim olsun diyoruz. Ama bu denetimler mantıklı ve sahada sonuç alacak denetimler olması lazım. Denetimlerin çoğu parakendede duyuyoruz. Onlar da birçoğu mahkemeden dönüyor zaten. Veriyor mahkemeye, döndürüyor. Onun için bunu sağlıklı ortaya koymak lazım. Bu fotoğrafın, resmin iyi okunmalı, şeffaf bir yapı olmalı aslında. Bu taslakta da büyük beklentimiz bu. Bir şekilde taslakta daha şeffaf yapıya döneceğini düşünüyoruz. Biz de Umut Bey, siz tabii çok iyi biliyorsunuz ama paylaşalım diye ifade ediyorum.
Estağfurullah. Tabii, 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 tabii.
Bizdeki üretim bir fabrikasyon üretim değil. Yani olmayan bir ürünü işte 3 var diye çalıştıralım, üretelim gibi bir şansımız yok. Bir sezon gerekli. Dolayısıyla bizde olmayan ürün bu sene çok yaşadık. Meyve grubu çok pahalıydı. Olmadığından dolayı olmayan ürün fiyatlı olur. Olan ürünün de fiyatı düşer. Meyve grubu pahalıydı. Ya sebzelerin büyük kısmı ucuzdu. Patates, soğan, karpuz maliyet fiyatlarını alamadı. Umut Bey, bu çok önemli. Yani üretici perişan oldu bundan. Bu işin tüccarlığını yapanlar iflasa gidecek şekilde maalesef kötü bir durumla karşı karşıya kaldılar. Yani bizde üretim olursa fiyat düşer.
Düşer.
Olmadığı zaman da yükselecek ama bunun şeffaf olması lazım. Tüketici Umut Bey bir yere gittiği zaman aldandığını hissetmeyecek. Üretici Umut Bey de aldandığını hissetmeyecek ki olmayan ürünü herkes kabul eder.
Hissetmeyecek.
Yani çünkü tabiatla ilgili, hava şartlarıyla ilgili. Ondan dolayı sorun olabilir. Olmayan ürüne farklı şeyler düşünülür. Ama aldatılmak kötü. Şimdi burada taslak ve kanun kanunlaştığı zaman önemli olan hem üretici cephesinin hem paydaşların hem de tüketicinin resmi iyi okumasını, kolay okumasını sağlamalı. Bakanlık yetkilileri de bu veriler doğrultusunda ellerinden ne geliyorsa öncesinden bazı tedbirler almaya çalışmalı. Önemli olan bu.
Bu. Şimdi Sayın Başkanım son sorum. Tabii işin çok fazla sayıda teknik detayı var ama hani bir yayıncılık kapsamı içerisinde değerlendirdiğimizde bütün detaylara girmenin bir anlamı yok. Ama şu soru önemli. Çünkü öyle haberler çıkıyor. Bu kanun çıkar çıkmaz, geçmişte de öyle olmuştu. İşte %20 fiyatlar birdenbire düşecek, %50 azalacak. Böyle bir şey yok değil mi efendim?
Ya bu algı çok kötü, çok doğru yerinde bir soru. Konuyu iyi bildiğiniz için.
Estağfurullah.
Herkesin yani hal yasası deyince fiyatlar ucuzlayacak. Ya bu fiyatlar yasayla falan ucuzlamaz. Bu bak ilgili bakanlığı da zan altında bırakıyor, bizi de zan altından bırakıyor. Bu kanun çıkar çıkmaz herkesin beklentisi fiyat. Ya böyle bir şey yok. Böyle bir şeyin olması da mümkün değil. Demin ifade ettim. Kanun mevzuatta eksiklikleri giderecek. Üretici için, tüketici için lehte neler yapılabilir? Bunları koyacak. İşte demin %20 ürün satışında örnek verdik. Buna benzer bir şekilde ilgisiz kişilerin sırf ticaret yapmak için araya girmesine engel olacak. O araya mümkün olduğunca kimse girmeyecek. Aslında hal yasasının esas temel amacı üretici toptan da hal borsa görevi gördüğü için hal, üretici adına çalıştığı için hal, bir de parakendeci.
Evet.
Ha, bunu gözükecek bu. Bunu da resmileştirmiş bizdeki ticaret aleni. Yani karımız belli, masrafımız belli, alacağımız kar marjı belli. Bir hizmet bedeli olarak %8 hal komisyonu diyoruz. Bunu koymuş. Ve üreticinin ürünü genelde piyasada yer almalı. Yani o standartların sağlandığı ürün üreticinin istediği hallere, Antalya'da üretiyorsa Antalya haline olabilir, Ankara'ya, İstanbul'a, başka hallere. Yani istiyorsa parakendeciye direkt satabilmeli. Yani üretici toptan da resmi olan, borsa değeri olan hal ve parakendeci. Kanunda bunu amaçlıyor. Onun için araya girilmemesini istiyor. Araya girilmezse, şeffaf bir yapıda olursa kamu görevini yerine getirmiş oluyor. Olan ürün ucuzlar, olmayan ürün pahalı olur. Tedbirler alınmaya çalışılır. Verilerin de doğru olması kaydıyla Umut Bey.
Peki. Sayın Başkan çok teşekkür ediyorum efendim. Kıymetli vaktinizi ayırdınız.
Ben teşekkür ediyorum.
Kanun çıktığında eğer lütfederseniz yine belki bazı konuların üstünden tekrar geçeriz. Beklentiniz ne kadar karşılandı, uygulanabilir maddeler mi değil mi? Bunları değerlendiren bir program daha yaparız efendim. Bizim buradaki temel amacımız üretici çok kazansın, tüketici makul fiyatlara bu sağlıklı ürünleri tüketsin.
Ben
Tabii ki arada olan herkes de alın terinin karşılığını tam olarak alsın. Çok teşekkür ediyorum.
çok teşekkür ederim ben de bu imkanı verdiğiniz için. Kolay gelsin. Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah efendim. Sağ olun, sağ olun.